2. İnsanlarla ilişkinin sırrı. Dünyada insanlara istediğimizi yaptırmanın tek bir yolu vardır. Bunu hiç düşündünüz mü? Evet, sadece tek bir yol. Karşımızdaki kişide işi yapma isteği uyandırmak. Unutmayın, başka hiçbir yol yok. Hiç kuşkusuz bir adamın sırtına tabancayı dayayıp size saatini vermesini sağlayabilirsiniz. İş görenlerinizi silahla tehdit ederek onların sizinle işbirliği yapmalarını isteyebilirsiniz. Elinize bir kırbaçla veya başka bir şeyle gözdağı verecek bir çocuğa da istediğinizi yaptırabilirsiniz. Ancak bu zorba yöntemler sakıncalıdır ve geri tepebilir. Birine bir iş yaptırmanın tek yolu ona istediğini vermektir. Siz ne istiyorsunuz? Sigmund Freud'un yaptığı her işin iki güdüden kaynaklandığını söylüyor. Seks güdüsü ve büyük bir insan olma tutkusu. Amerika'nın ünlü filozoflarından John Dewey ise bunu biraz daha farklı tanımlıyor. Dr. Dewey, insan doğasındaki en önemli dürtünün önemli olma tutkusu olduğunu bildiriyor. Ne istiyorsunuz? Çok fazla şey istemeseniz de arzuladığınız şeyler az da olsa onları öyle şiddetli bir ısrarla istersiniz ki hiç kimse bunu görmezlikten gelmez. Pek çok kişinin ortak istekleri şunlardır. 1. Sağlık ve güvenli bir yaşam. 2. Yiyecek. 3. Uyku. 4. Para ve paranın satın alabileceği şeyler. 5. Ölümden sonra hayat. 6. Cinsel doyum. 7. Çocuklarla birlikte mutluluk ve esenlik. 8. Önemli biri olma tutkusu. Biri dışında bütün bu istekler gerçekleşebilir. Ama neredeyse beslenme ve uyku kadar güçlü olan, nadiren tatmin edebilen bir tek istek vardır. Freud bu isteğe büyük bir insan olma tutkusu diyor. Dewey ise önemli olma tutkusu diye adlandırıyor. Lincoln bir mektubunda herkes komplimandan hoşlanır diyerek başlamıştı. William James, insan doğasının temel unsuru beğenilme tutkusudur diyordu. Dikkat ederseniz James, dilek, istek veya arzu kelimelerini kullanmamış. Beğenilme tutkusu demiş. Bu tutku insanın içini kemiren bir açlıktır. Kalpten gelen bu açlığı giderebilen kişi insanları avuçlarının içine alabilir ve o öldüğünde ölü gömücü bile üzülür. Önemli olma tutkusu insanlarla hayvanlar arasındaki en belirgin farklılıktır. Bu konuda size bir örnek vermek istiyorum. Çocukluğumda Missouri'de bir çiftlikte yaşarken babam Drog Jersey türlü besili domuzlar ve beyaz yüzlü sığırlar yetiştiriyordu. Kasaba panayırlarında, yarışmalarda bu domuz ve sığırlarımızı sergilerdik. Sayılamayacak kadar çok birincilik almıştık. Babam bu mavi ödül kurdelelerini beyaz bir çarşaf üzerine iğneliyor ve arkadaşları veya başka konuklar evimize geldiğinde bu çarşafı onlara gösteriyordu. Domuzlar kazandıkları bu ödüllerle ilgilenmiyorlardı. Ama babam bunları önemsiyordu. Bu ödüller ona önemli biri olduğu duygusunu veriyordu. Eğer atalarımız önemli olmak için ateşli bir tutkuya sahip olmasalardı bugünkü uygarlığa ulaşamazdık. Önemli olma tutkusu Dickens'ın ölümsüz yapıtlarını yazmasını sağlamıştır. Yine bu tutku Sir Christopher Wren'in bestelediği değerli senfonilerin esin kaynağı olmuştur. Rockefeller'ın hiç harcayamadığı milyonlarını kazanmasını ve kasabamızın en zengin ailesinden gereğinden büyük bir ev yaptırmasının nedeni de budur. Son model elbiseler giyip en son model arabalar kullanmak, parlak zekalı çocuklarımızdan söz etmek istememiz de yine bu tutku yüzündendir. Bu tutku nedeniyle pek çok delikanlı ve genç kız çetelere katılıp suç işlemektedir. New York'ta polis komiserliği yapmış olan E.P. Mulroney'e göre genç suçluların çoğu kendini beğenmekte, tutuklandıklarında ilk olarak kendilerini günün kahramanı yapan Kliksiz gazeteleri görmek istemektedir. Sporcuların, sinema ve televizyon yıldızlarının veya politikacıların resimleriyle kendi resimlerinin aynı gazete sayfasını paylaşmasından aldıkları şeytani haz, hapsolma korkusunu bile akıllarına getirmemelerine neden olmaktadır. Önemli olma tutkusunuzu nasıl giderdiğinizi söylerseniz size nasıl bir kişi olduğunuzu söyleyebilirim. Karakterinizi belirleyen en önemli özellik budur. Örneğin John D. Rockefeller, önemli olma tutkusunu hiç görmediği ve göremeyeceği milyonlarca yoksul insanın tedavisi için Pekin'de modern bir hastane yaptırarak gidermişti. Buna karşın Dillinger bu tutkusunu bir haydut, banka soyguncusu, bir katil olarak ün kazanarak tatmin etti. FBI ajanları peşindeyken Minnesota'da bir çiftlik evine sığındığında ben Dillinger'ım diye bağırmıştı. Bir numaralı halk düşmanı olmakla övünüyordu. Dillinger ile Rockefeller arasındaki fark önemli olma tutkusunun farklı biçimde algılamalarından kaynaklanmaktadır. Tarih insanların önemli olmak için verdikleri mücadelenin örnekleriyle doludur. George Washington bile saygıdeğer Amerika Birleşik Devletleri Başkanı diye anılmak istemişti. Kolomb kendisine Okyanuslar Amiralı ve Hindistan Valisi unvanının verilmesini istiyordu. Kraliçe Catherine üzerinde saygıdeğer majesteleri yazmayan mektupları açmayı reddediyordu. Bayan Lincoln bir gün Beyaz Saray'da Bayan Grant'a dişi bir kaplan diye gibi bağırmıştı. Ben izin vermeden nasıl oturabilirsiniz? Birçok milyoner 1928 yılında Antarktika'ya giden Amiral Bryde'e maddi destekte bulunmuştu. Çünkü hepsi buz dağlarına kendi isimlerinin verileceğini düşünüyordu. Victor Hugo Paris'e kendi adının verilmesini istiyordu. Shakespeare bile ailesine adına bir asalet arması yaptırarak ününe ün katmak istemişti. İnsanlar kimi zaman ilgi toplamak ve önemli olduklarını hissetmek için hasta rolü bile oynarlar. Örneğin Bayan McKinley'i ele alalım. Bayan McKinley önemli olduğunu hissetmek için Birleşik Devletler Başkanı olan kocasının önemli devlet işlerini bırakıp kendisiyle ilgilenmeye zorluyor. Adamcağız karısının yanına uzanıp kollarını ona dolayarak saatlerce onu yatıştırmaya çalışıyordu. Bayan McKinley dişleri yapılırken de kocasının yanında olmasını istemişti. Bir keresinde Başkan McKinley, Bakan John Hay ile randevusu olduğundan onu dişçide yalnız bırakınca kıyameti koparmıştı. Yazar Mary Roberts Rinehart bir keresinde bana önemli olduğunu hissetmek isteyen zeki ve hayat dolu bir genç kadının bakıma muhtaç bir hale geldiğini anlatmıştı. Bir gün bu kadın acı bir gerçekle karşı karşıya kalmıştı. Yaşlandığını hissediyordu. Önünde uzayıp giden yalnız geçireceği yıllar vardı ve bekleyecek pek bir şeyi yoktu. Kadıncağız üzüntüsünden yatağa düşmüştü. Tam 10 sene yaşlı annesini 3. kata inip çıkarak tepsiyle yemek taşıyarak ona bakmıştı. Derken bir gün artık yorgun düşen yaşlı kadın yattığı yerde ölmüştü. Muhtaç kadın birkaç hafta yatağında bitkin bir şekilde yatmayı sürdürmüş, sonra kalkıp giymiş ve tekrar normal yaşantısına dönmüştü. Kimi yetkililere göre insanlar acımasız dünyanın realitesinde bulamadıkları önemsenme duygusunu akıl hastalarının düşsel dünyasında tadabilmek için en sonunda gerçekten akıllarını yitirebilirler. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki akıl hastalarının sayısı diğer hastalıklara yakalanan kişilerin toplamından daha fazladır. Neden insanlar akıllarını yitirirler? Bu kadar geniş kapsamlı bir soruyu hiç kimse yanıtlayamasa da bazı hastalıkların, örneğin frengi, bedene yayılarak beyin hücrelerini öldürdüğünü ve deliliğe neden olduğunu biliyoruz. Zihinsel hastalıkların yaklaşık yarısının alkol, toksin, yaralanma gibi fiziksel nedenlere bağlı olduğu bir gerçektir. Aklını yitiren insanların diğer yarısının beyin hücrelerinde ise hiçbir organik bozukluk bulunmamaktadır. Ölümlerinden sonra otopsi yapılıp beyin dokuları çok güçlü mikroskoplar altında incelendiğinde onların beyin dokularında en az bizimkiler kadar sağlıklı olduğu görülmektedir. Bu insanlar niçin akıllarını yitiriyorlar? Bu soruyu büyük bir psikiyatri hastanesinde başhekimine sordum.
Bu konudaki bilgisi nedeniyle pek çok ödül almış bu değerli doktor bana açık yürekle bu insanların akıllarını niçin yitirdiklerini bilmediğini söyledi. Hiç kimse de bunu kesin olarak bilmiyor. Ancak aynı doktor aklını yitiren pek çok insanın gerçek dünyada asla ulaşamadığı önemli biri olma tutkusuna bu deliler dünyasında kavuştuğunu söyledi. Sonra bana şu öyküyü anlattı. Şu sıralar evliliği bir trajediye dönüşmüş bir hastam var. Bu kadın aşk, cinsel doyum, çocuk ve sosyal prestij isterken yaşamın tüm umutlarını yıkmış. Kocası onu sevmiyormuş. Onunla aynı sofraya oturmak bile istemiyor. Yemeğin üst kattaki odasına götürülmesini istiyormuş. Kadının çocuğu ve hiçbir sosyal dayanağı yokmuş. Sonunda akli dengesini yitirdi ve sürekli kocasından boşanmanın, kızlık soyadına dönmenin hayalini kurmaya başladı. Şu anda ise bir İngiliz aristokratıyla evli olduğunu sanıyor. Kendisine Lady Smith denmesini ısrarla istiyor. Çocuk konusuna gelince her gece yeni bir bebek doğurduğunu sanıyor. Her muayenede onu gördüğümde doktor dün gece bir bebek doğurdum diyor. Yaşam genç kadının tüm düş gemilerini gerçeğin sivri kayalarına çarparak parçalamış fakat deliliğin güneşli fantastik adacığında tüm yelkenli gemileri yelkenleri şişiren rüzgarın şarkısını söyleyerek limana ulaşmak için yarışmakta. Trajik bir durum mu sizce? Bilemiyorum. Doktoru bana elimi ona uzatıp aklını başına getirebilseydim yine de bunu yapmazdım. Çünkü bu haliyle çok mutlu dedi. Eğer bazı insanlar önemli olma tutkularına ulaşmak için akıllarını yitiriyorlarsa bizler onların bu deliliğe içtenlikle övgü yağdırarak ne büyük mucizeler oluşturabiliriz. Düşünebiliyor musunuz? Amerikan iş dünyasında yılda 1 milyon doların üstünde ücret alan ilk kişilerinden biri de Charles Schwab'tı. O zamanlar gelir vergisi yoktu ve haftada 50 dolar kazanan bir insan iyi kazanıyor sayılırdı. Andrew Carnegie onu 1921 yılında yeni kurduğu Birleşik Devletler Çelik Şirketi'nin ilk başkanlığına getirmişti. Schwab henüz 38 yaşındaydı. Schwab daha sonra ABD Çelik'ten ayrılarak batmakta olan Bethlehem Çelik Şirketi satın almış ve onu Amerika'nın en çok kazanç getiren şirketi yapmıştır. Andrew Carnegie niçin Schwab'a yılda 1 milyon dolar veya günde 3000 dolardan fazla para ödedi? Niçin Schwab bir dahi miydi? Hayır. Schwab çelik üretimi konusunda diğer insanlardan daha çok şey mi biliyordu? Hayır. Charles Schwab bana yanında çalışanlardan pek çoğunun çelik üretimi konusunda ondan daha bilgili olduğunu anlattı. Schwab bu paranın kendisine insan yönetme konusundaki yeteneği nedeniyle ödendiğini söyledi. Bunu nasıl başardığını ona sordum. Sırrını size kendi sözleriyle aktaracağım. Bu sözler bronz bir levhaya yazılıp ülkedeki her evin, her okulun, her dükkanın, her ofisin duvarlarına asılmalı. Çocuklara Latince fiil çekimleri veya Brezilya'ya düşen yıllık yağmur miktarı öğretileceğini bu sözler ezberletilmeli. Eğer uygulayabilirsek bu sözler sadece bizlerin değil herkesin yaşamını değiştirebilir. Sahip olduğum en değerli niteliğin insanlarda çalışma isteği uyandırabilme, onların coşkuyla çalışmalarını sağlama yeteneği olduğunu biliyorum. Bunu onları yüreklendirmek, takdir etmek için kullanıyorum. Üstleri tarafından eleştirilmek kadar insanın çalışma hevesini kıran bir şey yoktur. Ben kimseyi eleştirmem. İnsanların çalışmak için teşvik edilmeleri gerekliliğine inanıyorum. Hataları görmezlikten gelir, övgü için fırsat kollarım. Bir şeyi çok beğenirsem bunu içtenlikle belirtir, övgü yağdırırım. İşte Schwab'ın yaptıkları bunlardı. Peki sıradan insanlar neler yapıyorlar? Bunun tam tersine. Bir şeyden hoşlanmadıklarında astlarına bağırıp çağırıyorlar. Beğendiklerinde ise hiçbir şey söylemiyorlar. Eski bir beyit şöyle diyor. Kötüyü yap bir kere kalmaz hiçbir söz işitmediğin, iyiyi yap iki kere sesini duy sessizliğin. Hayatım boyunca dünyanın birçok yerinde pek çok insanla karşılaştım diyor Schwab. Onaylayıp takdir edildiği zaman eleştirildiği zaman oranla çok daha fazla çaba harcayan tek kişiye rastlamadım. Schwab tüm samimiyetiyle Andrew Carnegie'nin olağanüstü başarısının en belirgin nedeninin bu olduğunu söylüyor.
Carnegie çalışma arkadaşlarına gerek yalnızken gerekse toplum önünde sık sık överdi. Asistanlarını mezar taşında bile överek onurlandırmak istemişti. Kendisi mezar taşına yazılmak üzere burada çevresine kendisinden daha akıllı insanları toplamayı bilen biri yatıyor kitabesini yazmıştı. Hazırlatmıştı. İnsanların değerini bilmek John D. Rockefeller işgören yönetimindeki başarısının gizli nedenlerinden biridir. Örneğin ortaklarından Edward T. Bedford, Güney Amerika'da yaptığı bir iş sırasında şirketin 1 milyon dolarını batırdığında Rockefeller onu eleştirebilirdi. Ancak o ortağının elinden geleni yaptığına emin olduğundan bunun hiç üstünde durmadı ve olay kapandı. Hatta Rockefeller olayda övgüye değer bir yön de buldu. Yatırımının %60'ını kurtardığı için Bedford'u kutladı. Mükemmel bir iş başardın dedi Rockefeller. Biz yönetimin başındakiler bile bu kadar iyisini yapamazdık. Arşivimdeki küpürler arasında hiçbir zaman gerçekleşmediğini bildiğim bir öykü var. Ancak gerçeği öylesine güzel yansıtıyor ki bunu tekrarlamak istiyorum. Bu komik öyküye göre köylü bir kadın yorucu iş gününün sonunda çiftlikteki erkeklerin önünde saman dolu tabaklar koymuş. Adamlar delirdin mi sen diye bağırdıklarında kadın ne oldu demiş. Fark etmediğinizi sanıyordum. 20 yıldır siz erkeklere yemek pişiriyorum. Bir gün bile size samandan yemediğinizi belirten bir tek söz soymadım. Birkaç yıl önce evden kaçan evli kadınlarla ilişkin bir araştırma yapıldığında genel kaçış sebebinin ne olduğunu dersiniz, takdir edilmeme. Bahse girerim evden kaçan kocalara ilişkin bir araştırma yapılsa yine aynı sonuç alınır. Eşlerimize öyle fazla güveniyoruz ki onların beğenilerimizi söylemeyi ve takdir etmeyi unutuyoruz. Derslerimize katılanlardan biri karısının kendisinden ne istediğini anlattı. Bir grup kadınla birlikte kilisedeki kendini geliştirme programına katılan kadın, kocasından daha iyi bir eş olabilmesi için yapması gereken 6 şeyi söylemesini istemişti. Adam sınıfa şunları anlattı. Bu isteği karşısında şaşırmışım. Dürüst olmak gerekirse değiştirmesi gereken 6 şeyi kolaylıkla söyleyebilirim. Ama tanrım, o da benim değiştirmem gereken binlerce şey sayabilirdi. Bu nedenle bir şey söylemedim. Ona biraz düşüneyim, sabahleyin söylerim dedim. Ertesi sabah çok erken kalktım. Çiçekçiye telefon ederek karım için 6 tane kırmızı gül sipariş ettim. Üzerine de değiştirmeni istediğim 6 şey bulamadım. Seni olduğun gibi seviyorum yazılı bir kart iliştirmelerini söyledim. O akşam eve geldiğimde kapıda beni kim karşıladı dersiniz? Bildiniz. Karımın gözleri yaşla doluydu. Kendisi istediği halde onu eleştirmediğim için son derece mutlu olduğumu söylememe gerek yok herhalde. Broadway'in en ünlü yapımcısı Florence Ziegfeld, Amerikalı kızları üne kavuşturmakla ünlüydü. Kimsenin dönüp ikinci kez bakmayacağı kızları alıyor, onlara gizemli, büyüleyici bir görünüm kazandırarak sahnede parlamalarını sağlıyordu. Çok akıllıydı. Kızların maaşlarını bir haftada 30 dolardan 175 dolara çıkardığı oluyordu. Çok da nazikti. Sahneye çıkan kızlara telgraflar gönderiyor, her kıza güzel bir gül armağan ediyordu. Bir kez oruç tutma merakıma yenik düştüm ve 6 gün 6 gece hiçbir şey yemedim. Pek zorluk çekmedim. 6. günün sonunda ikinci güne oranla daha az açtım. Ancak biliyoruz ki ailesinin ya da işçilerin 6 gün boyunca bir şey yiyememelerine neden olan kişi kendini suçlu hisseder. Fakat onları 6 gün, 6 hafta, hatta 60 yıl boyunca takdir etmediği olur ve bunu hiç önemsemez. Oysa ki insanların yemek kadar övgü ve takdire de ihtiyacı vardır. Zamanın en iyi aktörlerinden olan Alfred Lunt, Viyana'da buluşmada başrol oynarken kendime olan güvenimin desteklenip beslenmesi kadar hiçbir şeye ihtiyacım yok diyordu. Çocuklarımızın, dostlarımızın, çalışanlarımızın fiziksel ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Ama ya onların özgüven ihtiyaçlarını karşılayabiliyor muyuz? Onları patates ve pirzolayla besleyerek enerji kazanmalarını sağlıyoruz. Ancak birkaç takdir sözüyle onların yıllar boyu hatırlayacakları hoş anılar oluşturmalarını engelliyoruz. Paul Harvey bir radyo programında içten bir beğeninin bir insanın yaşamını nasıl değiştirdiğini anlatmıştı. Öykü şöyleydi. Yıllar önce Detroit'te bir öğretmen Stevie Morris'e sınıfa kapılan bir fareyi bulmak için kendisine yardımcı olmasını istemişti. Bu öğretmen doğanın Stevie'ye sınıftaki hiç kimseye vermediği bir yetenek verdiğini çok iyi anlamış, bunu değerlendirmişti. Doğa Stevie'ye kör olan gözlerine karşı mükemmel bir çift kulak vermişti. Ama Stevie'nin güçlü kulaklarını ilk kez değerlendiriyordu. Yıllar sonra Stevie bu olayın onun yaşamına yeni bir yön verdiğini anlatıyordu. O günden sonra kulaklarını kullanmaya başlamış. Daha sonra hepimizin bildiği sahne ismiyle Stevie Wonder olarak 70'li yılların en ünlü şarkı sözü yazarı ve pop şarkıcısı oldu. Bu satırları okuyan okuyucuların şimdi şu sözleri dediklerini duyar gibi. Hüf, dal kavukluk, yağcılık, ben bunların hepsini denedim, hiçbir yararı yok. Hele zeki insanları asla etkilemez. Elbette yağcılık zeki insanları etkilemez. Çünkü sahtedir, içten değildir, art niyetlidir. Hiçbir yararı olmayacaktır. Olamaz da. Bununla birlikte bazı insanlar takdir edilmeye öylesine açtırlar ki her şeyi yutmaya hazırdırlar. Tıpkı açlıktan ölmek üzere olan bir insanın ot ve solucan yemesi gibi. Kraliçe Victoria bile yağcılıktan çok hoşlanıyordu. Başbakan Benjamin Disraeli kraliçe ile konuşurken bol miktarda yağ çektiğini itiraf etmişti. Başbakan yağı malay ile sıvıyordum diyordu. Disraeli uzak ülkelere kadar yayılmış Britanya İmparatorluğu'nu yöneten en kibar, en becerikli, en usta adamlardan biriydi. Kendi dalında bir dahiydi. Onun için doğru olan sizin veya benim için doğru olmayabilir. Çünkü uzun vadede yağcılık yarardan çok zarar verir. Dalkavukluk bir tür kalpazanlıktır ve tıpkı kalp para gibi başkasına iletildiğinde başımızı belaya sokabilir. Birini övmekle yağ çekme arasındaki fark nedir? Çok basit. Birincisi içten, ikincisi yapmacıktır. İlki kalpten, ikincisi dudaklarımızın arasından çıkar. Biri çıkar bitmez, öteki çıkarcıdır. Biri herkes tarafından hoş karşılanır, öteki ise herkes tarafından kınanır. Bir süre önce Mexico City'deki Chapultepec Sarayı'nda Meksikalı kahraman General Alvaro Obregon'un bir büstünü gördüm. Büstün altında General Obregon'un felsefesini yansıtan şu sözler yer alıyordu. Sana saldıran düşmanlarından korkma. Sana yağcılık yapan dostlarından kork. Hayır, hayır, hayır. Ben size bir daha kavuk olun demiyorum. Asla böyle bir şey söylemem. Ben size yeni bir yaşam tarzından söz ediyorum. Tekrarlıyorum. Ben size yeni bir yaşam tarzından söz ediyorum. Kral 5. George, Buckingham Sarayı'nın çalışma odasının duvarlarına 6 atasözü astırmıştı. Bu atasözlerinden birinde bana ucuz övgü sunmamayı ve bunu kabul etmemeyi öğretiniz yazıyordu. Bir dalkavuğun sözleri ucuz övgüden başka bir şey değildir. Bir zamanlar okuduğum şu sözleri tekrarlamakta yarar görüyorum. Dalkavuk karşısındaki kişiye aslında kendisi hakkında düşündüklerini söyler. Ralph Waldo Emerson hangi dili kullanırsan kullan olduğundan farklı bir şey söyleyemezsin diyor. Eğer bütün yapmanız gereken dalkavukluk olsaydı herkes bu yöntemi kullanacaktı ve hepimiz insan ilişkilerinde biraz uzman olacaktır. Eğer belli bir konuya yoğunlaşmamışsak zamanımızın %95'ini kendimizde düşünerek geçiririz. Kendimizi düşünerek geçiririz. Şimdi bir süre için kendimizi düşünmeyi bırakıp karşımızdaki insanların iyi yönlerini düşünmeye başlarsak ağzımızdan ucuz ve sahte yağcılık sözlerinin çıkmasını engelleyebiliriz. Günlük yaşantımızda övgüyü hep ihmal ederiz. Eve iyi bir karne getirdiğimizde çocuğumuzu övmeyi ihmal ederiz. Pasta pişirdiğinde veya bir kuş kafası yaptığında başarısız olursa ona yüklendirmeyiz. Oysa hiçbir şey çocukları anne babaların ilgisi ve onayı kadar mutlu edemez. Bir dahaki sefer lokantada biftek yediğinizde aşçıya bunun Aşçıya bunun çok nefis olduğunu söyleyin ve yorgun bir tezgahtar sizinle ilgilenirse ona buna takdir ettiğinizi bildirin. Bir bakan konferansçı, hatip dinleyicilerin kendini parçalarına hitap edip bir tepki alamazsa hevesi kırılır. Tüm profesyoneller için geçerli olan bir durum, ofiste, dükkanlarda, fabrikalarda çalışanlara, aile fertleriniz ve arkadaşlarınız için de geçerlidir. İnsanlarla ilişkilerinizde hepinizin insan olduğunu ve takdir edilmek istediğinizi asla unutmayın. Günlük yaşantımızda yol alırken ardında şükran duygularının kıvılcım gibi parıldayan izler bırakmayı deneyelim. Bu küçük kıvılcımların nasıl dostluk ateşi yaktığını ve bize bir deniz feneri gibi yol gösterdiğini görüp şaşırabilirsiniz. Connecticut'ta Pamela Dunham'ın görevleri arasında işini pek de iyi yapamayan bir hademeyi denetmek de vardı. Diğer iş görenler bu hademeyle alay ediyor ve onun işini ne kadar üstünkörü yaptığını göstermek için koridorlara çöpler atıyorlardı. Durum öylesine kötüye gidiyordu ki üretim bile bundan etkileniyordu. Pam bu adamı motive etmek için ne denediyse başarılı olmamıştı. Adam zaman zaman çok iyi çalıştığını fark etti. Böyle zamanlarda herkesin önünde onu övmeye başladı. Adam her gün daha iyi çalışır olmuş. Sonunda büyük bir hevesle ve verimle çalışmaya başladı. Dürüst bir övgü, eleştiri ve alaydan daha başarılı olmuştu. İnsanları inciterek onları değiştiremezsiniz. Kesip aynama yapıştırdığım eski bir özdeyiş vardır. Her gün ona göz atıyorum. Bu yolda ancak bir kere geçebilirim. Bu nedenle yapmak istediğim iyi işleri ve insanlara yapacağım iyilikleri şimdi yapmalıyım. Ertelememeli veya ihmal etmemeliyim. Çünkü bir daha bu yoldan geçmeyeceğim. Emerson, karşılaştığım herkes en az bir konuda benden daha üstün. Bu nedenle öğrenebileceğim çok şey var demişti. Eğer bu söz Emerson için geçerliyse bizim için 1000 kez daha fazla geçerli. Kendi başarımızı, isteklerimizi bir kenara bırakalım ve diğer kişilerden iyi yönlerini düşünelim. Dal kabukluğu unutalım. İçten övgüler ve konusunda cömert davranalım. İnsanlar sözlerinize değer verecek ve sizi unutsanız da yıllarca bunu hatırlayacaktır. İkinci prensip, dürüst ve içten övgüyü esirgemeyin.